Herkese merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Master sekiz. Evet arkadaşlar, e, Rolişiyapanlar T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta koridor e, Twisted Fate oynayacağız. Bu arada adam diyor orta salmayacağım. Niye böyle yaptı anlamadım. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ben orta geçeceğim. Kendisi diyor orta salmayacağım. Salıyorum gibi e, algoritma. Güzel bir e, Twisted Fate oynuyorum arkadaşlar. Güzel eğlenceli video olsun. Salacağım diyor, salmayacağım diyor. Anlamadım ne iş. Yusuf Ev iki Master. Master fena arkadaşlar. Ben Sion'a karşı zaten oynamam arkadaşlar. Kenan oynayacak. Ben Ahri'ye karşı oynayacağım. Sakin ol erkek. Umarım kaybetmeyiz arkadaşlar. Güzel bir video olur. Size yararlı içerik T F yapıyorum o kadar. Hadi abicim hadi. Hızlı seri. Evet maç başladı. Evet arkadaşlar ortadan yardırıyoruz.
Hiçbir yerde çok kalma.
Bu arada iki orta yapıyoruz arkadaşlar. Adam çıkmıyor. Yandık. Gerçekten yandık arkadaşlar.
Bir bakalım. Destede elli iki kart var. Elime gele gele sen gel. Gözüm aç.
Şöyle mavi kart attık arkadaşlar.
Dağıt bakalım.
Bir, iki, hop.
Ya hep ya hiç.
Bir, iki, hop. Arkadaşlar. Q'ya vermiyorum arkadaşlar. Q açmayacağım. Çünkü çok zaman kaybı bir yetenektir kendisi. Şöyle mavi kart atıyoruz.
Asla blöf yapmam.
<laughs> Blöf. Blöf yapma.
Şapkama dokunanı yık.
Evet arkadaşlar şöyle.
Bahsi arttıralım.
Şöyle paramızı kasıyoruz ek olarak.
Etkileyici değil mi?
Şu an rakip çıldırıyor arkadaşlar. <laughs>
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Teşekkür ediyorum Kenan'cığım.
Takımından biri katledildi.
Güzel kardeşim. Şöyle farm alıyorum arkadaşlar.
Şampiyona dokunanı yakar.
Üst kule saldırı altında.
Mesele çıkacak gibi.
Üst kule saldırı altında.
Etkileyici değil mi? Bahsi arttıralım.
Evet arkadaşlar, şöylelikle
Kadere karşı gelinmez. Hepsi kartlarda yazılı.
ormancı geldi arkadaşlar. Ormancı geliyor diye arkadaşlar zorlamak istemedim. Şöyle paramı aldım. Geliyorum adamım. Ya ölmesem olmaz mıydı?
Takımından biri katledildi.
Öldü arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok.
Rakip katledildi.
Yani zaman kaybı olduğunu düşünüyorum.
Dağıt bakalım.
Bakalım. Ne olur ne olmaz.
Ya hep ya hiç.
Evet T F haklısın. <laughs>
Benim gibisini bulamazsın.
Gel buraya. Sıçra attı arkadaşlar. Güzel.
Bir bakalım.
Sıçra attı. <laughs> Nasıl bir maç oynuyoruz arkadaşlar anlayamadım.
Rakip katledildi.
Bahsi arttıralım.
Şöyle dönüyorum arkadaşlar.
Kule saldırı altında. Bu şampiyona saldır. Geliyorum.
Arkadaşım saldır işte ya.
Üst kule saldırı altında.
Kadere karşı gelin.
Bir kart seç. Etkileyici.
Son nefesini verdi.
Arkadaşlar kulemi tutmak istedim. Adam koridorda değildi. Ben de ne yazık ki
Üst kule saldırı altında. Bu şampiyona saldırı.
adamla çekil dedim. Çekilmedi. Ben de geri koridoruma gidiyorum arkadaşlar. Adam beni öldürdü bedava üstüne.
Tehlike.
Çık kardeşim. Oyun oynatmıyor arkadaşlar.
Hepsi kartlarda yazılı.
Gerçekten yazık. Gerçekten oyun oynatmıyor. Üzücü.
Üst kule saldırı altında. Takımın vadinin alametini katletti.
Şapkama dokunanı yak.
Ejder'e saldır.
Gözümü kan bürüdü. Ya hep ya hiç. Dağıt bakalım.
Takımından biri ejder'e saldır.
Abicim neden ya?
Geliyorum.
Mesele çıkacak gibi. Bir bakalım.
Ejder'e saldır.
Gözüm açık. Ya hep ya hiç. Benim gibisini bulamaz. Bir kart seç.
Takımından biri katledildi. Rakip takım ejderi çaldı.
Yapacak bir şey yok. Takım kötü arkadaşlar.
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında. İlk kule yerle bir oldu.
Hallederiz.
Ejderi çaldırması güzel olmadı arkadaşlar.
Şapkama dokunanı yakar.
O yüzden buna üzüldüm en çok da.
Sion kastı, Ahri kastı, Master kastı arkadaşlar.
Gözümü kan
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Ah be.
Dağıt bakalım. Gözümü kan Altının parıltısı. Bir bakalım.
Evet arkadaşlar, rakibin sıçrasını aldık tertemizinden.
Etkileyici değil mi? Altının parıltısı.
Arkadaşlar adam öldü.
Takımından biri katledildi.
Hepsi kartlarda
Toplu geldi. Bilerek yapıyor.
Rakip seriye bağladı.
Benim gibisini.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Öyle artık. Heh, öldü arkadaşlar.
Gözümü kan. Dağıt bakalım.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Kule kule saldırı altında. Rakip seriye bağladı.
Bana dökülmek yakar.
Katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Buraya kadar. Buraya kadar.
Evet arkadaşlar, böylelikle
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Etkileyici.
Vadinin alametini saldır.
rakibi almış olduk.
Ya hep ya hiç.
Takımın vadinin alametini
Benim gibisini.
Evet arkadaşlar, alameti aldık.
katletti.
Şu an dönüş atacağım.
Hallederiz.
Umarım kazanırız. Güzel bir maç olur, eğlenceli olur. Amin.
Hepsi kartlarda yazılı.
Rakip katledildi.
Takımım korkutuyor beni arkadaşlar, öyle.
Bir bak.
Çarptı arkadaşlar.
Kadere karşı gelin.
Asla blöf yapmam. Altının hakkı. Dağıt bakalım.
Teşekkür ediyorum Sayoncu.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu arada arkadaşlar Sayon'a gerçekten teşekkür ediyorum.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Gözüm açık.
Rakip katledildi.
Şu rakibin kulesini açıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum vallahi bayağı. <laughs> Çok iyi oldu.
Etkileyici değil mi?
Ejder'e saldır.
Ejder'e saldır abi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Geliyorum.
Gözümü kan bürüdü.
Brutus.
Bir bakalım. Gözümü kan bürüdü.
Evet arkadaşlar, ejder'e saldırmamız lazım.
Ejder'e saldır.
Umarım saldırır bizim çocuklar.
Hepsi kartlarda yazılı.
Takımından biri katledildi. Takımından biri. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Şapkama doğru yap.
Takımından biri katledildi.
Neden böyle bir şey yaptı takım anlamadım arkadaşlar.
Üst kule saldırı altında.
Gerçekten anlamsız.
Hepsi kartlarda yazılı.
Hiçbir şey anlayamadım.
Kule saldırı altında.
Gözümü
Ejder de gitti.
dağıt bakalım.
Rakip takım ejderi katletti.
Takımım çok kötü arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Gerçekten o konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Takım çok kötü.
Benim gibisini bulamaz.
Ben elimden gelen en iyisini yapıyorum ama takımım yapmıyor.
Gözümü kan bürüdü.
Geliyorum.
Geliyorum.
Şapka.
Dokunanı.
Ah be, öldüm. Arkadaşlar takım bizde de vursaydı her şey yapardık. Abicim bilerek ölüyor arkadaşlar. Küfür, hakaret, bilerek beslemek, her şeyden raporlayacağım. Adamı izleyip vurmuyor. Yani gerçekten acı bir durum. T F ne oldu lan falan diyor. Yani bilerek yaptığı belli arkadaşlar. Acı bir olay, üzücü. Teslim olalım, kurtulalım. Evet arkadaşlar, çok mutluyum. Takım kötüydü, bu rezalet olmadan maç bitsin istedik. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar takım zihirli, ben size içerik gösterdim. O şekilde. İçeriğimiz Twisted Fate'ın yüzünün ifşası. Net değil ama ifşalıyoruz. Güzel olduğunu düşünüyorum. Gerçekten takım yani anlamıyor arkadaşlar laftan. Küfür, isyan, her şey var. Raporlayacağım. Bak mesela bu net yüzü değil. Döndürelim. Bak şu an hareketler yapıyor. Hiç hoş değil. O yüzden bunun net yüzünü ifşalayacağım arkadaşlar. Neyse. Gerçekten kötüydü. Bilerek beslemek küfür. Bilerek beslemek. Ee, bilerek beslemek. Takım rezaletti arkadaşlar. Ben oynadım. üç asist attım üstüne. Bir de Lulu'yla beraber eşitleyiz neredeyse. Ama takım inanın hiçbir şey yapmadı. Sion öldüm. Bir de e, toplu Master'a falan öldüm. İzlediler. Yapabileceğim bir şey yoktu arkadaşlar. Gerçekten videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yararlı içerik olduğunu düşünüyorum. Twisted Fate'in yüzünü ortaya çıkarıyorum. Hadi bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gençiz. Sıkılmayalım. Kanalıma abone olalım. Beğenelim. Yorum yapalım. Sizlere bırakıyorum. Siz iş biliyorsunuz. Lütfen yapın arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Hadi bay bay. İyi akşamlar. Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün perşembe. Ona göre yarın cumaya kadar gelir video. Bay bay.